Sevgili izleyenler, bir Sağlık Olsun programıyla karşınızdayız ve bugün neyi ele alacağız ki? Bugün hepimizi ilgilendiren bir konuyu ele alacağız. Çok da fazla ağırlamadığımız bir branştan uzmanımız var. Hemen ben ilk olarak uzmanımızı sizlere tanıtmak istiyorum. Denizli Devlet Hastanesi Kalp Damar Cerrahisi uzmanı Operatör Doktor İhsan ALUR bugün bizlerle birlikte ve kendisiyle kalp kapakçığı hastalıklarını konuşacağız. Ee, ele almadığımız bir konu. Zaten kalple ilgili sorunları çok fazla ele almamıştık. O yüzden en fazla merak ettiğimiz konular da aslında kalp hastalıkları yönünde diyebiliriz herhalde. Ee, ilk olarak uzmanımızı bir tanıyalım isterseniz. Çünkü ilk defa ağırladığımız bir uzmanımız şu an stüdyomuzda. İhsan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, sizi ilk defa ağırlıyoruz. O yüzden kendinizden bahseder misiniz bize biraz?
Ee, İhsan ALUR ben. Ee, iki bin sekiz Nisan ayından beri Denizli Devlet Hastanesi'nde çalışıyorum. Ee,
Aslında daha hani diğer doktorlarımıza baktığımızda yeni e, bir ara gidip gelmişsiniz sanırım.
evet. Hı hı. Geçen sene askerlik görevimi tamamladım.
Hı hı. Bir yıldır da buradasınız. Hani bir yıl oldu, askerlikten sonra bir yıldır buradasınız.
Bir yıldır devam ediyoruz.
Zaten izleyicilerimizin çoğu sizi tanıyorlardır.
Doğru.
Ee, şimdi bizim gerçekten çok merak ettiğimiz konular var. Dediğim gibi kalp damar cerrahisinden çok fazla uzmanımızı da ağırlamadık. Ee, o yüzden birçok soru var biriken. İnşallah da yetiştirebiliriz, bilmiyorum.
Hı hı.
Birçok sorumuz var. Onları soracağım sizlere. İlk sorumuza da başlamak istiyorum hemen. Kalp kapakçıklarının görevi nedir? Yani kalp kapakçıkları çok fazla bilmediğimiz aslında konular. Başımıza gelmeyince pek bilmiyoruz bu konuları.
Hı hı. Kalp kapakçıklarının görevini kısaca şöyle özetleyebiliriz. Ee, Bergamalı hekimin Galen'in de dediği gibi e, herhangi bir türden akımın geriye e, dönük e, geri kaçmaması için kalp boşlukları arasında düzenli bir akımın sağlanması ve kalpte e, volüm yüklenmesine engel olmaktır. Kalp kapaklarının görevi budur.
Hmm.
Yani kalpte düzenli bir akımın sağlanması ve e, e, volüm yüklenmesinin engellenmesi.
Evet, e, kalp kapaklarının görevi o düzeni e, akışını sağlamaktır. Yani orada baktığımızda kan akışını sağlamak için o kalp kapaklarının görevi büyük.
Evet, kan akışını sağlamak. Hı hı.
Peki kapak hastalığı ne anlama geliyor?
Kapak hastalığı e, birçok nedene bağlı olarak gelişebilir. E, doğumsal nedenler, e, sonradan kazanılmış kapak hastalıkları e, olabilir.
Hmm.
E, en sık bizim toplumumuzda romatizmal kapak hastalıkları yaygındır. E, romatizmal e, hastalığa bağlı olarak kapakçıklarda e, kireçlenme dediğimiz kalsifikasyon oluşması ve kapakçığın e, kalınlaşması, kalınlaşmaya bağlı olarak da, daralması ve kan akımına e, engel oluşturması.
Hmm.
Az önce belirttiğimiz gibi kan akımının e, akışında zorluk ortaya çıkarması, düzensizlik ortaya çıkmasına bağlı olarak E, uzun vadede de kalbin e, pompa fonksiyonlarını, kasılma fonksiyonlarını bozmasıdır.
Bir düzensizlik ortaya çıkması.
O yüzden kalp kapak hastalıkları e, ciddiye alınması gereken e, bozukluklardır.
Evet, baktığımız zaman peki bu e, şimdi çok duyarız. Doğuştan kalp kapağında işte sorunlar var veya doğuştan kalp kapağı e, sorunlu gibi böyle söylemlerle çok karşılaşıyoruz. Hatta bu artık filmlere falan da konu olmaya başladı. Orada çok sık duyduğumuz e, durumlardan. Bunlar doğuştan gelen kalp kapak sorunları herhalde.
Evet.
E, sonradan olanlar genelde hani belli bir yaş sınırı var mı? Mesela işte çocukluk yaşında ortaya çıkar ya da yetişkinlikte ortaya çıkar, yaş ilerledikçe ortaya çıkar gibi bir e, kriter var mı?
Tabii ki vardır. Ee, özellikle mitral e, kapak hastalığı e, orta yaş grubunda olur. E, aort kapak hastalığı da, aort e, darlığı veya yetersizliği de e, ileri yaşlarda olur. E, bazı kapak hastalıkları dediğim gibi doğuştan e, olan kapak hastalıkları vardır.
Hmm.
Mesela bunlara örnek olarak e, aort kapağında e, normalde üç yaprakçıktan oluşur. E, ama doğuştan bozukluğu olanlarda iki yap- yaprakçık oluyor. E, bu durumda e, aort kapağında darlık oluşuyor. Bu kendini küçük yaşlarda da belli edebiliyor. E, be- belirti verebiliyor.
Küçük daha.
E, yani on beş yaşında veya yirmi yaşında e, genç bir hastada da e, eğer biküspit aort kapak hastalığı varsa belirti verebiliyor. Veya e, infektif endokardit dediğimiz e, enfeksiyonlara bağlı olarak, mikrobik enfeksiyonlara bağlı olarak yine e, kapaklarda e, bir takım bozukluklara rastlıyoruz.
Evet, özellikle şu doğuştan olanı sormak istiyorum. Mesela bu doğuştan olan kalp kapak hastalıklarında genetik faktör mü etkili yoksa e, normal doğuştan gelen
Yani genetik faktörlerin etkili olduğu da e, söylenebilir. E, veya e, gelişimsel, yani anne karnında fetüsün gelişimsel bozukluklarından da kaynaklanabilir.
hmm, kaynakta da olabiliyor yani.
Yani birçok nedene bağlı olarak e, gelişebilir.
Peki anne karnında anlamak mümkün müdür? İşte kalp kapakçığında bir sorun olduğunun o fetüsün hani veya bebeğin.
Tabii ki yani çoğunun tanısı konabiliyor. E, fetal ekokardiyografi yapılmak suretiyle e, veya başka e, ileri tanı yöntemleri kullanılmak suretiyle ortaya çıkarılabilir. Yani çok kolay olmasa da tanısı biraz zordur ama mümkündür.
Hmm. Araştırılırsa bulunabilir.
Evet, bulunabilir.
Yeter ki o şüpheyi taşımak gerekiyor ya da o belirtiyi hissetmek gerekiyor sanırım. Peki şimdi belirtiler demişken e, belirtilerini soracağım ama doğuştan olanlarda, yani diyelim ki küçük çocuklarda varsa bunun belirtisi farklı. Yetişkinlikte ortaya çıkıyorsa bunun belirtisi farklı olacaktır. Bunları ayrı ayrı e, sınıflayabilir miyiz?
Evet, e, çocuklukta genelde e, kapak hastalığı varsa e, Egzersiz kapasitesinde sınırlama, e, çocuk örneğin koşarken veya hızlı yürüyüş esnasında veya işte e, oyun oynarken çabuk yorulma, halsizlik e, gibi, çarpıntı gibi bir takım belirtilere e, yol açabilir.
Hı hı.
E, yetişkinlerde de e, yine buna benzer e, belirtiler ortaya çıkabilir. En çok e, nefes darlığı, yine egzersiz sırasında oluşan e, solunum sıkıntısı, çarpıntı, ritim bozuklukları gelişebilir.
Evet, bunlar e, çocuklarda ve yetişkinlerde olan belirtiler. Evet. Tabii bu doğuştan olan da farklı belirti, işte sonradan olan da farklı belirti gibi ayrım söz konusu mu? İkisinde de aynı sanırım belirtiler.
Hemen hemen aynı, evet.
Hemen hemen aynı. Evet, çocuklarda peki şimdi bu genelde çok sık duyduğumuz, genelde çocuklarda olanın üzerinde duruluyor. Dediğiniz gibi çocukluk çağından itibaren artık hareketlerde kısıtlamalar, işte diğer çocuklar koşup oynuyorsa o çocuk biraz daha bir de aile tarafından da üzerine titreme söz konusu oluyor.
Hı hı. Evet.
Çocuk biraz daha kısıtlamalı bir şekilde hayatını devam ettiriyor.
Hı hı.
Şimdi bunun e, tanısını nasıl koyuyorsunuz onu soracağım. Ondan sonra da bu dikkat edilmesi gereken noktalar, işte hani çocuklukta tedavi hemen yapılabiliyor mu? Bunu özellikle sormak istiyorum.
Tanısı şöyle, e, genelde hastanın e, fizik muayene bulguları ve şikayetleri, şikayetlerinden yola çıkılarak e, takip edilen tanı e, algoritması vardır.
Hı hı. Tanı yöntemleri. Hı.
İşte ilk önce bir e, hastayı dinlemek, e, oskültasyon dediğimiz e, stetoskop aletiyle, dinleme aletiyle e, kardiyak sesleri dinlemek önemlidir. E, gerektiğinde elektrokardiyografi e, istenebilir. Röntgen, akciğer röntgen grafisi çekilebilir. E, daha ileri yöntemlerde e, ekokardiyografi, yani halk arasında kalbe ultrason yapılarak kalp kapakçıklarının fonksiyonları gözden geçirilebilir. Kapakçıklarda kan kaçırma, yetersizlik ya da daralma, e, kalınlaşma gibi e, kriterler ortaya konabilir.
Bu hem çocuklarda hem yetişkinlerde aynı yöntemler uygulanabiliyor yani baktığımız zaman.
Evet, e, ki bahsettiğim ekokardiyografi e, non-invazif bir tanı yöntemidir. Yani herhangi hastaya dışarıdan bir e, işlem yapılmaksızın e, sıkıntılı olmayan e, rahat bir işlemdir. E, hastaya herhangi bir e, zarar da söz konusu değildir. E, eğer ekokardiyografide bir ciddi kalp hastalığı yakalandığı zaman gerektiğinde e, anjiyografi ile de, e, kateter anjiyografi ile de kalp odacıklarındaki basınçlar ölçülerek E, ameliyata hazırlık e, amacıyla yapılabilir.
Evet, hastalığın e, daha ne kadar ilerlemiş olup olmadığı da daha ileri tekniklerle e, ayırt edilebiliyor yani.
Evet. Daha ileri tetkiklerle doğrudur.
Ama başlangıçtaki tetkiklerde pek bir şey bulunmazsa e, diğer tetkikler zaten yapılmıyor, öyle diyebiliriz.
Hı hı. Yapılmıyor. Evet.
Peki e, tanıyı böyle koydunuz. Bu yetişkinlerde, çocuklarda tanı yöntemleri aynı. Peki tedavi hemen işte hastalığın teşhisi kondu. Kalp kapakçığında sorun var. E, tek tedavisi hemen cerrahi yöntem işte veya e, ameliyattır mı, yoksa onun öncesinde tedavisi var mı?
Değil tabii ki. Ee, yani hastalığın e, derecesine ve şiddetine göre hastanın e, yaşadığı klinik